Hangi metot üzere biz dinimizi öğrenmekle mükellefiz?
Hangi metot üzere biz dinimizi öğrenmekle
İnsanın akidesinin Allah'ın razı olduğu bir akide olabilmesi için dinini, akidesini öğrenirken üç tane şeye dikkat edecek.
İnsanın akidesinin Allah'ın razı olduğu bir akide olabilmesi için dinini, akidesini öğrenirken dikkat edecek.
Bir, akideyi Kur'an'ın muhkem delillerine bina edecek.
Bir, akideyi Kur'an'ın muhkem delillerine bina edecek.
Birinci mesele. İki, akideyi Peygamberimizin Kur'an'ın açıklaması olan sünnetine bina edecek.
İki, akideyi Peygamberimizin Kur'an'ın açıklaması olan sünnetine bina edecek.
Üç, akideyi Allah'ın anlayışlarından razı olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de kendilerini övdüğü sahabenin yani selef-i salihimizin anlayışına bina edecek.
Üç, akideyi Allah'ın anlayışlarından razı olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de kendilerini övdüğü sahabenin yani selef-i salihimizin anlayışına bina edecek.
Yani Kur'an'ı ve sünneti, bu iki kaynağı, bu üçüncü kaynağın anlayışına bina edecek.
Yani Kur'an bu iki kaynağı, üçüncü kaynağın anlayışına.
Bu üçünü yaparsan sağlam bir akideye sahip olmuş olursun.
Bu sağlam bir
Akaid ilminin tanımı nedir?
Akaid ilminin tanımı nedir?
Akaid ilmi neyi anlatır?
Akaid ilmi neyi anlatır?
Bize neyi öğretir dersek, akaid ilmi bize üç şeyi öğretir.
Bize neyi öğretir? Akaid ilmi bize üç şey öğretir.
Akaid ilminin tanımı da şu zikredeceğim üç meseleyi inceleyen ilim dalına akaid ilmi diyoruz.
Akaid ilminin tanımı da şu zikredeceğim meseleyi inceleyen ilim dalına akaid ilmi.
Nedir bu üç mesele?
Nedir bu üç mesele?
Bir, inanılması gereken esaslar.
İnanılması gereken esaslar.
Yani bir insanın Müslüman olması için inanması gereken şeyler nelerdir?
Yani bir insanın Müslüman olması için inanması gereken şeyler nelerdir?
Bu bir. İki, reddedilmesi gereken esaslar.
İki, reddedilmesi gereken esaslar.
Bir Müslümana Müslüman diyebilmemiz için reddetmesi gereken bazı şeyler var.
Bir Müslümana Müslüman diyebilmemiz için reddetmesi gereken bazı şeyler var.
Onları inceleyen ilme akaid ilmi diyoruz.
Onları inceleyen ilme akaid ilmi.
Üç, peki üçüncüsü nedir?
Peki üçüncüsü nedir?
Üçüncüsü de bunu inanılması gereken esaslar ve reddedilmesi gereken esasları kabul edenler ve kabul etmeyenlere karşı Müslümanların tutumu.
Üçüncüsü de bunu inanılması gereken esaslar ve reddedilmesi gereken esasları kabul edenler ve kabul etmeyenlere karşı Müslümanların tutumu.
Yani müminlere karşı tutumumuz nasıl olacak?
Müminlere karşı tutumumuz kafir, müşrik ve münafıklara karşı tutumumuz nasıl olacak?
Kafir, müşrik ve münafıklara karşı tutumumuz nasıl olacak? Bu üç meseleyi inceleyen ilim dalına ne diyoruz?
Meseleyi inceleyen ilim dalına ne diyoruz?
Akaid ilmi diyoruz.
Akaid ilmi.
Şimdi biz dedik ki bu akidedir.
Şimdi biz dedik ki bu akidedir.
Akide ilmi kişi ile Rabbi arasında yapılmış olan sözleşmedir.
Akide ilmi kişi ile Rabbi arasında yapılmış olan sözleşmedir.
Akide ilminin esası nedir?
Akide ilminin esası nedir?
Akide ilminin esası la ilahe illallah'tır.
Akide ilminin esası la ilahe illallah.
Sen la ilahe illallah dediğinde ne yapmış oluyorsun?
Sen la ilahe illallah dediğinde ne yapmış oluyorsun?
Allah'a bir söz vermiş oluyorsun.
Allah'a bir söz vermiş Ya Rabbi, seni birleyeceğime, hiçbir şeyi sana ortak koşmayacağıma ve seni birlemeyip sana ortak koşanları reddedip onlardan ve onların mabutlarından uzaklaşacağıma dair sana söz veriyorum.
Ya Rabbi, seni birleyeceğime, hiçbir şeyi sana ortak koşmayacağıma ve seni birlemeyip sana ortak koşanları reddedip onlardan ve onların mabutlarından uzaklaşacağıma dair sana söz veriyorum diyorsun.
Bir sözleşme yapıyorsun.
Bir sözleşme yapıyorsun. İşe giren insanın şirketle sözleşme yapması gibi, bir okula giren öğrencinin kendini o okula kaydettirmesi gibi akide la ilahe illallah senin İslam dinine attığın ilk adım, İslam'a girerken yapmış olduğun sözleşmedir.
İşe giren insanın sözleşme yapması, bir okula giden öğrencinin kendini o okula kaydettirmesi gibi. Akide la ilahe illallah senin İslam dinine attığın ilk adım, İslam'a girerken yapmış olduğun sözleşme bundan ibaret.
Bundan ibarettir. İki, yine biz bu ilimden anlıyoruz ki akade dedik ya akade.
İki, yine biz anlıyoruz ki akade dedik ya akade.
Senin inanılması gereken ve reddedilmesi gereken meselelere karşı kafan, zihnin o kadar berrak olacak ki bir ipi birbirine bağladığında düğüm ne kadar sağlam oluyorsa senin akidenin de o kadar sağlam olması, o kadar sağlam olması lazım.
Senin inanılması gereken ve reddedilmesi gereken meselelere karşı kafan, zihnin o kadar berrak olacak birbirine bağladığında ne kadar sağlam oluyorsa senin akidenin de o kadar sağlam olur. O kadar sağlam olur.
Aksi halde ona akide denmez.
Aksi halde ona akide denmez.
Yani bir insanın duyduklarına ve okuduklarına göre değişen şeyine akide denmez.
Yani bir insanın duyduklarına ve okuduklarına göre değişen şeyine akide denmez.
Niye? Çünkü akide sağlam esaslarla birbirine bağlanmış olan, kuvvetli, pekiştirilmiş, düğümlenmiş olan şeyin adıdır.
Akide sağlam esaslarla birbirine bağlanmış olan, kuvvetli, pekiştirilmiş, düğümlenmiş olan şeyin bir şeye akide denebilmesi için bu kadar kuvvetli, bu kadar sağlam olması gerekir.
Bir şeye akide denebilmesi için bu kadar kuvvetli, bu kadar sağlam olması gerekir. Akidenin sadece isminden bu ikisini anlayabilirsiniz.
Akidenin sadece isminden bu ikisini anlayabilirsiniz.
Peki bu nasıl olacak?
Peki bu nasıl olacak?
Akideni muhkem delillere bina edecek.
Akideni muhkem delillere bina edecek.
Akideni Muhkem delillere bina edeceksin.
Akideni
Eğer muhkem delillere bina edersen akideni sapasağlam, bağlanmış, düğümlenmiş, sözleşme yapılmış bir akideye sahip olursun. Ama muhkem delillere değil, dendi, denildi, falanca böyle demiş, filanca böyle fetva vermiş gibi ne Allah'ın yanında ne Resulünün yanında hiçbir değer ifade etmeyen şeylerin üzerine akideni bina edersen eğer, o zaman sana, senin olan şeye akide denmez. Ne denir? Fikir denir, düşünce denir. Yani değişebilen, kafa yorulduğu zaman farklılaşabilen şey olmuş olur. Bunun da adı akide, akide olmamış olur. İtikadımızı öğrenmeden evvel şunu bilmemiz lazım. Hangi metot üzere biz dinimizi öğrenmekle mükellefiz? Burada dikkat ederseniz üç tane madde vermişiz. İnsanın akidesinin Allah'ın razı olduğu bir akide olabilmesi için dinini, akidesini öğrenirken üç tane şeye dikkat edecek. Bir, akideyi Kur'an'ın muhkem delillerine bina edecek. Birinci mesele. İki, akideyi Peygamberimizin Kur'an'ın açıklaması olan sünnetine bina edecek. Üç, akideyi Allah'ın anlayışlarından razı olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de kendilerini övdüğü sahabenin yani selef-i salihimizin anlayışına bina edecek. Yani Kur'an'ı ve sünneti, bu iki kaynağı bu üçüncü kaynağın anlayışına bina edecek. Bu üçünü yaparsan sağlam bir akideye sahip olmuş olursun. Doğru hidayet dediğimiz dalaletten arınmış bir akideye sahip olmuş olursun. Şimdi bunların delillerini inceleyeceğiz. Birinci maddemiz neydi? Akidemizi Kur'an-ı Kerim'e bina edeceğiz. Peki delilimiz ne? Bir, Araf suresinde Allah azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor ki: "İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum ve la tettebi'u min dunihi evliya." Rabbinizden size indirilene tabi olun, onun dışında hiçbir dosta tabi olup peşine düşmeyin diyor Allah azze ve Celle. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Bu ayet Araf suresi üçüncü ayet. Araf suresi üçüncü ayet. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Burada ne var? Bu ayette umumi bir ifade var. Hangi konuda olursa olsun, akidenizde, ahlakınızda, fıkhınızda, amelinizde Rabbinizden size indirilen kitaba yani Kur'an-ı Kerim'e tabi olun. İkinci delilimiz Allah azze ve Celle Hud suresinde, Hud suresi birinci ayeti kerimede Elif, Lam, Ra, kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Elif, Lam, Ra. Bu kitap ayetleri Allah tarafından muhkem kılınmış ve sonra hakim ve habir olan bir Allah tarafından açıklanmıştır. Yani elimizde öyle bir kaynak var ki onun ayetlerini sağlamlaştıran kim? Allah. Sağlamlaştırıp muhkemleştirdikten sonra, apaçık hale getirdikten sonra onu bir de ayrıyeten tafsilatlandıran kim? Hakim, yani her işi hikmetli yapan ve habir, her şeyden haberdar olan Allah. Bu da hangi ayeti kerimeydi? Hud suresi birinci ayeti kerime. Başka İsra suresi dokuzuncu ayeti kerime. Bu da üçüncü delilimiz. İsra suresi dokuzuncu ayeti kerime. Allah azze ve Celle diyor ki ayeti kerimede İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Şüphesiz ki bu Kur'an insanları en doğru olana hidayet eder. Sen neyi araştırıyorsun? En doğru akideyi araştırıyorsun. Nereye başvuracaksın? Kur'an'a başvuracaksın. Çünkü Kur'an seni en doğru olan en doğru olan akideye götürür. Güzel ahlak peşinde koşuyorsun mesela. Neye bakacaksın? Kur'an-ı Kerim'e bakacaksın. Çünkü Kur'an-ı Kerim seni en doğru ahlaka götürür. Hangi konuda bir şey araştırıyorsan, aradığın bir şey varsa Kur'an'a döneceksin. Çünkü bu Kur'an insanları yolların en doğru olanına iletir diyor Allah azze ve Celle. Şura suresinden bir tane daha ayet söyleyeceğim.
dördüncü ayet-i kerime Şura suresinden. Bu da Şura suresi elli ikinci ayet-i kerime. Allah azze ve Celle diyor ki ayet-i kerimede وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Biz işte böylece sana kendi emrimizden bir ruh vahyettik. Ruh ifadeye dikkat edin. Bir ruh vahyettik. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانُ. Sen kitabın ne olduğunu da imanın ne olduğunu da bilmezdin ey Muhammed. وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ. Fakat biz o Kur'an'ı nur kıldık ve o Kur'an'la dilediğimiz kullarımızı doğru yola iletiriz diyor Allah azze ve Celle. Ve inneke letehdi ila sıratın mustakim. Şüphesiz ki sen insanları en doğru yola iletirsin ey Muhammed diyor. İki sıfat söylüyor Kur'an-ı Kerim için Allah. Biri ney? Ruh. Diğeri ney? Nur. Ruh ve nur. Nur ne demek nur? Sen akideni araştırırken özellikle fitnelerin, şüphelerin bu kadar yaygın olduğu bir çağda insanların konuştuğu her konuşma senin yolunu biraz daha karartıyor. Çünkü herkes farklı bir şey söylüyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes söylediklerini delillendiriyor. İnsan dinini araştırırken, dinini öğrenirken bu kadar farklı şeye muhatap olunca her araştırma insanın önünü biraz daha karartıyor. Eyvah diyorsun, ben bu işin içinden nasıl çıkacağım? Allah sana diyor ki ben bu kitabı nur kıldım, aydınlık kıldım, karanlıkları aydınlatan bir nur kıldım ve dilediğim kullarımı bu aydınlıkla doğru yola iletirim diyor Allah azze ve Celle. Bu bir. İki, herkes doğru olanı biliyor, herkes akidesini öğrenebiliyor ama akide için bir şeyler yapmak zor geliyor insanlara. Ruh yok, ruh. Cesede dönmüş bir ümmet var ortada. Üzerine ölü toprağı serpilmiş, hareket edemeyen, kıpırdayamayan bir ümmet var ortada. Allah azze ve Celle diyor enerji mi istiyorsunuz? Ruh mu istiyorsunuz? Cesetlerinizin tekrar dirilmesini mi istiyorsunuz? Size öyle bir kitap indirdim ki o kitap ruh olan bir kitaptır. İnsanlara enerji verir, canlılık verir, insanları harekete geçiren bir kitaptır bu diyor. Öyleyse biz de hem akidemizi öğrenirken hem de bu akide için vela bera dediğimiz kabul eden ve reddetmeyenlere karşı bir şeyler yapabilmek için enerji bize lazımsa akidemizi neye bina edeceğiz? Birincisi Allah'ın muhkem ayetlerine akidemizi bina edeceğiz. Bu Kur'an-ı Kerim'le ilgili zikredebileceğimiz delillerimiz. İkincisi ne dedik? Kur'an'ın açıklaması mahiyetinde olan sünnete dayalı olmalı. Yani akideyle ilgili bir şey söylüyorsa biri mutlaka bunu peygambere dayandırması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söyledi demesi lazım. Niçin? Peki bunun sebebi ne? Çünkü Allah peygamberi Kur'an-ı Kerim'i insanlara açıklasın, tefsir etsin, beyan etsin diye göndermiştir. Nahl suresinde, delilimiz de Nahl suresinde. Nahl suresi kırk dördüncü ayet-i kerime. Allah azze ve Celle peygamberimize diyor ki: "Ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyh." Biz sana bu kitabı indirdik ki ey Muhammed sen insanlara indirileni onlara açıklayasın diye. Peygamber niye gelmiş? Allah'ın indirdiği kitabı biz Müslümanlara açıklamak için gelmiş. O zaman biz akidemizin esaslarını, özünü kitaptan aldık. Peki açıklamasını ve tafsilatını kimden alacağız? Onu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den alacağız. Aynı Nahl suresinde yine bu sefer altmış dördüncü ayet-i kerimede Allah azze ve Celle diyor ki: وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ. Biz sana bu kitabı sadece bir şey için indirdik diyor Allah. O da insanların ihtilaf ettikleri konularda onlara açıklamada bulunasın diye. Şimdi herkesin bu çağda yaşayan herkesin ortak şikayeti nedir? İnsanların çok fazla ihtilaf ediyor olmaları ve bu ihtilafların da insanların kafasını karıştırıyor olmaları.
Aa, Allah bize yolu gösterdi. Biz sana bu kitabı insanların ihtilaf ettiği konularda onlara açıklayasın diye indirdik diyor Allah azze ve celle. Öyleyse biz ne yapacağız? Akidemizde ihtilafa düşmüş olduğumuz konuları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden almış olacağız. Peki üçüncüsü nedir dedik? Üçüncü esasımız. Şimdi Kur'an'ı ve sünneti aldık. Üçüncü esasımız Selef-i Salihinin anlayışı üzere Kur'an'ı ve sünneti anlamaktır dedik. Niye peki böyle yapacağız? Onu söyleyelim. Şurada mesela ben size bir cümle söylesem, mesela desem İstanbul'da sanki havalar ısınmaya başladı desem, sonra sağ taraftan başlasam desem ki yani ne demek istedim? Sizce ne demek istemiş olabilirim? Bana bir açıklayın desem. Böyle bir cümle söylesem. Hamza abi diyecek ki mesela en baştan, yani hoca herhalde havalar soğuktu, havalar ısınmaya başladı demek istiyor diyecek. Abi diyecek ki aslında bence hoca şöyle demek istedi. Yani artık havalar ısındı, böyle kalın giyinmenize gerek yok. Hasta olursunuz, kendinize zarar verirsiniz. Bence bunu ima etti diyecek. Bir başka abi oradan diyecek ki evet böyle söyledi ama bence hoca bizim ne kadar duyarlı olduğumuzu anlamak için bunu söyledi. Yani acaba biz hava şartlarının değiştiğinin farkında mıyız yoksa farkında değil miyiz diye. Sona kadar gitsem de muhtemelen sona kadar bambaşka çok değişik değişik bir takım fikirler çıkacak ortaya. Niye? Çünkü Allah insanları farklı farklı seviyelerde yaratmıştır. Her insanın anlayışı, görmüş olduğu eğitim, karakter yapısı birbirinden farklıdır. Bunlar birbirinden farklı olduğu için de duyulan her cümleyi herkes kendi ölçüsünce, kendi haddince anlamaya ve anlamlandırmaya çalışır. Anlama faaliyeti insanoğlunun ürünüdür. İnsanlar da birbirinden farklı oldukları için insanların anlayışları da birbirinden farklıdır. E şimdi soru, tamam Kur'an'a ve sünnete döneceğiz. Çok güzel. Ben size şimdi bir örnek vereyim. Mesela size göre demokratik sistemde parti faaliyetlerine katılmak şirktir. Doğru mu? Bunu yapmak bir şirk sebebidir. Çok güzel. Peki demokratik sistemde bu faaliyeti yapan adamlar yaptıklarını Tevrat'a mı dayandırıyorlar? Yaptıklarını İncil'e mi dayandırıyorlar? Yani siz bugün bir diyelim ki partili birini oturtsanız karşınıza, kardeşim bu şirktir, siz niye bunu yapıyorsunuz? Zebur on sekizinci ayette işte buyruluyor ki partiye girebilirsiniz veya şeytan ayetlerinin yetmiş ikinci ayetinde buyuruyor ki, böyle mi diyorlar size? Yok. Yusuf suresi bilmem kaçıncı ayette buyuruyor ki Allah diyorlar. Yusuf aleyhisselam işte kralın yanında çalışmış. Biz de bu delille parlamentoya giriyoruz diyorlar. Veya siz kabirlere tapan birini gördüğünüzde kardeşim bu şirktir dediğinizde size şöyle mi söylüyorlar? Biz sihirbazların kitaplarına baktık, on beşinci ayette kabirlere, türbelere tapın mı diyorlar size? Yok. Adamın biri gelmiş de peygamberimizin kabrinin başına kendini atmış da işte ey Muhammed ben ayeti okudum. Onlar nefislerine zulmettiklerinde sana gelselerdi sen de istiğfar etseydin Allah onları bağışlardı. Size hadis rivayeti okuduğunu zannedecek adam, peygambere dayandıracak. Demek ki Kur'an'ı ve sünneti bir kaynak olarak kabul etmek tek başına ne yapmıyor? Yetmiyor. Niçin yetmiyor? Çünkü insanların anlayışları farklı olduğundan dolayı, insanların anlayışları farklı olduğundan dolayı her insan kendi anlayışını Kur'an'a ve sünnete söylettiriyor. Mutlaka kendine uygun bir şey bulabiliyor, bir delil bulabiliyor. Ne yapacağız? O zaman herkes Kur'an'ı ve sünneti önce okuyacak. Bir şey anladı ya, anlayışını getirdiğinde bir başka ölçüye ihtiyacımız var bizim. Ta ki anlayışları o ölçüye arz edelim. Bakalım eğer o ölçüye uyuyorsa diyelim senin anlayışın doğrudur, sen doğru anlamışsın, tamam. Ama o anlayış bu ölçü olan anlayışa uymuyorsa diyelim ki senin anlayışın yanlıştır.
Kur'an-ı Kerim'de Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şeytandan Allah'a sığınmasını emrettiği yer neresidir? فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an okuduğun zaman taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığın diyor Peygamberimiz. Niye çarşıya giderken değil, niye oyun eğlenceye giderken değil, niye cihada çıkarken değil de niye Kur'an-ı Kerim Allah'a en yakın olduğum anda niye şeytandan Allah'a sığınacağım? Çünkü şeytan Kur'an'ı okuyan adamın anlayışında bir oynama yaparsa, adamın ölçülerini, bakış açısını bir değiştirirse şeytan, o adam Kur'an'ı okuduğunu zanneder ama şeytanın ona vesvese olarak, vahiy olarak verdiği ne varsa onları Kur'an'a söylettirir adam. Şimdi gidin piyasada şöyle bir gezin, ne kadar sapkınlık görürseniz mutlaka insanlar o sapkınlıklarını bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e dayandırıyorlar. Anlayışları öyle çünkü Kur'an-ı Kerim'den. O zaman ne yapacağız? Bu anlayışları da kendisine arz edeceğimiz üçüncü bir kaynağımız olması lazım. Kim doğru anlamış, kim yanlış anlamış. Nedir peki o kaynak? İşte o sahabenin anlayışıdır. Radiyallahu anhum ecmaîn. Sahabenin de öyle bir iki kişinin anlayışı değil. Toplu olarak, ümmet olarak Peygamberimizin terbiyesinden geçmiş olan insanların anlayışıdır. Peki delilimiz nedir bu konuda? Kitapta da var zaten, Tevbe suresi yüzüncü ayeti kerimedir. Tevbe suresi yüzüncü ayeti kerimedir. Ne diyor Tevbe suresi yüzüncü ayeti kerime? وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Muhacirlerden öncüler ve ensardan öncüler, ilk olanlar ve onlara ihsan üzere tabi olanlar, Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olmuştur diyor. Üç sınıf insan var. Allah'ın rızasına eren üç sınıf insan var. Bir, muhacirlerden önce olanlar. İki, ensardan önce olanlar. Bizim bunlara yetişme gibi bir lüksümüz var mı? Yani muhacir olabilir miyiz şu anda bu ayette anlatılan? Ensar olabilir miyiz? Hayır, bitti bu artık. O sayfa kapandı. Ama üçüncü olma imkanımız var. Onlara ihsan üzere tabi olanlar. Onlara güzellik üzere tabi olanlar. Bunlardan Allah razı olmuştur diyor. Sen Allah'ın senden razı olmasını istiyorsan henüz bir kapı açık senin için. Nedir o kapı? İhsan üzere muhacire ve ensara tabi olmak. Onların anladığı gibi dini anlamak, onların yaşadığı gibi dini yaşamak ta ki Allah'ın rızasına erişebilmek. Çok güzel. Peki ihsan üzere tabi olmak ne demek? Eksiltmeden, fazlalaştırmadan. Çünkü ihsan nedir? Bir şeyi görüyormuşçasına onun peşinden gitmektir. Hani Cibril peygamberimize sordu ya, ihsan nedir ey Muhammed dedi. Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmendir. Eğer sen Allah'ı göremiyorsan Allah'ın seni gördüğünü bilmendir. Sanki böyle muhacir ve ensar senin önünde gidiyor, sen onları çıplak gözle izliyormuşsun gibi gördüğünü birebir motamot alıp uygulaman ihsan üzere onlara tabi olmandır. Yine Bakara suresinde Allah azze ve celle ehli kitaptan Müslüman olmak isteyenler için, iman etmek isteyenler var. Diyor ki onlara فَاِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Şayet onlar sizin iman ettiğinizin misli misline iman ederlerse hidayeti bulurlar diyor Allah azze ve celle. Sizin dediği kimi kastediyor burada? Sahabeyi kastediyor. Yani Yahudi ve Hristiyanlar sahabeye motamot birebir onların iman ettikleri gibi eğer iman ederlerse diyor Allah, onlar kurtuluşa ermiş olurlar. Başka türlü de Kurtuluşa ermeleri mümkün değildir. Zaten ayetin devamında diyor فَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. Eğer onlar yüz çevirirlerse, yani sizin iman ettiğinizin misli misli iman etmeyi kabul etmezlerse onlar ayrılıkta, sapıklıkta ve uzak bir delalettedirler diyor Allah azze ve Celle. O zaman anlayışlar farklılaşabilir. Bu farklılıktan kurtulabilmenin yolu da herkesin kendi anlayışını sahabenin anlayışına arz etmesidir. Uyuyorsa eyvallah. Uymuyorsa diyeceğiz ki kardeş bu senin anlayışındır. Sadece seni bağlar, senden başka da hiç kimseyi bağlamaz diyeceğiz. O zaman Allah'ın razı olduğu bir itikat için itikadımızı üç tane esasa dayandıracağız. Delillerimizle beraber de bunları söylemiş olduk.